Dersimizde arkadaşlar veri tabanındaki bir tabloya hit uygulaması yapacağız. Yani kaç defa okunduğunun uygulamasını yapacağız. Tüm üyeler bölümümüze gelelim. Varsayalım ki Leopard GS ya da bir kullanıcının detaylarına bakacağız. Bunun için arkadaşlar tüm üyeler isimli sayfamızı açıyoruz. Burada üye adı bölümü, yani kullanıcı adı bölümünün değişkenine bir link vereceğiz. Mesela burada hani düzenleye bir link vermişiz ya arkadaşlar. Bakın şu link bir link verme. Buna da aynı şekilde bir link verelim. A href diyelim. Tırnaklarımızın önünü kapatarak açıyorum ve şuraya diyorum ki index php git eşittir üye detay. Üye detay dedim. Bir string değişken oluşturuyorum. Id eşittir id. Hangi id? Şu id arkadaşlar. Id 1 yani. Id 1 diye veriyorum. Burada id 1 olarak tanımlamışım. Ve kullanıcı değişkenimin hemen sonuna linkimi kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle sayfamızı yenilersek link olmadı. Burada bir hata var. Bakın link kodumuzda bir hata varmış. Şu şekilde olacak. Bakın bunlar link haline geldi. Tıkladığım zaman üye detay bölümüne gidiyor. Fakat üye detayda herhangi bir case içerisine çağırmadığımız için default olan ana sayfa ekrana geldi. Hemen burada index sayfamızın en altındaki case'lerimize bir case daha ekliyoruz. Case diyorum. Üye detay ise üye detay PHP sayfasını include edelim. Ve break diyorum. Durduruyorum. Şimdi tüm üyeler diyelim. Detaya baktığımız zaman bakın ana dizinde üye detay diye bir sayfayı bulamadı. 103. satırda bir hata var diyor. 103. satır neresi? Şurası. Demek ki arkadaşlar hemen dersler klasörümüzün içerisine üye detay diye bir dosya oluşturuyoruz. Üye detay PHP. Dosyamızı oluşturduk ve bunu front page'de açıyoruz tekrar. Ve arkadaşlar PHP taglarımı açıyorum. Global menü diyorum. Echo menü.
Ve arkadaşlar, sayfamı kaydediyorum. Geri dönüyorum. Tekrar tıklıyorum. Şu an üye detay sayfamız include edildi. Bakın ID 7 demiş. 7. ID'yi çekiyoruz ve string değişkenimizi, yani ID'mizi çekiyoruz. ID eşittir get ID. Şimdi arkadaşlar, localhost'taki kullanıcı pardon, üyeler tablomuza bir defa tıklıyoruz buraya. Üyeler tablomuzda hit bölümümüz yok. Yani hit uygulaması yapacağımız için buraya bir alan daha ekleyeceğiz. Bir alan eklemek için arkadaşlar şuraya 1 yazıyorum. Yani zaten standart olarak 1 yazıyor. Tablonun sonunda, yani ID tablosunun sonrasına değil de durumun sonrasına ekliyorum. Git diyorum. Burada hit diye bir alan yazıyorum. Hit. Varchar alan arkadaşlar int olacak. Integer, yani rakamsal olacak ve 11 diyorum boyut değeri. Kaydet diyorum arkadaşlar. Bakın buraya yeni bir alanımız eklendi. Hit alanı ve değer olarak da arkadaşlar 0. Gördüğünüz gibi 0 diyor. Şimdi biz arkadaşlarım tüm üyelere tıkladığımız zaman şuraya da detayları kaç defa görüntülediğimizi yazsın. Yani e-mail'in hemen şuraya detay bölümünü yazalım. Tüm üyeler bölümüne geliyorum. Mesela e-mail adresi yazıyor ya arkadaşlar. Ad soyadın hemen yanına olsun. Buraya ne yapıyorum? TD'den TD'ye kadar kopyalıyorum arkadaşlar. TD tagının kapanışından, pardon açılışından kapanışına kadar olan bölüme kopyalıyorum. Yapıştırıyorum ve buraya hit diyorum arkadaşlar. Hit. Bakın ad soyadın hemen alt tarafına yerleştirdim. Burada da arkadaşlar aynı uygulamayı yapıyorum. Ad soyadın altına yerleştiriyorum ve buraya hit diyorum arkadaşlar. Şuradan da hitimizi tekrar çekiyorum. Yaz hit diyorum. Şimdi sayfamı yenilediğim zaman bakın arkadaşlar hit 0. Hepsi 0 defa okunmuş. Yani kaç defa hit dediğimiz zaman hitin anlamı arkadaşlar kaç defa okunmuş. Okunma sayısı diyelim. Okunma sayısı. Okunma sayısı 0. Şimdi arkadaşlar detay bölümümüze tıkladığımız zaman burada bu hit'i arttıracağız. Üye detay bölümüne geliyoruz. Şöyle bir tablo oluşturalım.
Şöyle bir tablo oluşturalım. Kullanıcı adı, kullanıcı adı diyorum. Bir tag satır aşağıya atlıyorum. Tab tuşuna basarak. E-mail adresi, e-mail, adı soyadı, ad soyad. Başka ne vardı? Başka da bir özelliği yok zaten alanında. Şifre bölümü özel olacağı için işte kullanıcılara kapalı olsun bu alanı. İşte varsayılan ayarların hücre doldurma bölümlerini kaldırıyorum. Şöyle bunları yanaştırayım biraz. Şu alan böyle olsun. Şunlar kırmızı renkte ekrana yazılsın. Hücre aralıklarını yükselteyim arkadaşlar. 25 diyelim. Ve bu kullanıcı hit kez okundu desin. Hit sayısını siyah yapalım. Göze çarpsın. Hit kez okundu desin. <coughs> Bir satır daha atlatayım şöyle. Hücre birleştireyim. Ortaya gireyim. Üye detay sayfası. Şimdi arkadaşlar buradaki bütün tırnak işaretlerinin önünü kapatıyorum. Ve tablomun tüm kodlarını kopyalıyorum. Üye detay sayfama geliyorum. Echo bunları yazıyorum buraya arkadaşlar. Ve arkadaşlar veri tabanıma bağlanıp bu bilgileri ekrana yazdırmak için çekeceğim. Yaz diyorum, eşittir MySQL fetch array dizi fonksiyonumuz arkadaşlar. MySQL query içerisine yazıyoruz. Tabloya bağlanmak için select yıldız from üyeler. Neresi, hangi üyeyi çekileceğiz? Where diyorum arkadaşlar. Neredeki ID'si eşit olan ID'ye. Yani şu ID buna eşit olan değeri çek diyor. Ve diyorum ki kullanıcı adı eşittir yaz kullanıcı adı. E-mail eşittir yaz e-mail.
Ad soyad eşittir yaz ad soyad. Hit eşittir yaz hit. Şimdi arkadaşlar üye detay sayfamıza girdiğimiz zaman bakın bize ne verecek? Tüm üyeler diyorum. Leopar GS'ye tıklıyorum. Burada ne yaptı arkadaşlar? Adını çekti. E-mailini çekmemiş. Niye? Burada çekimde bir hatamız var bizim. E-mail demişim. E-mail yazmışız. E-mail. Bu şekilde olacak. Sayfayı yeniliyorum. Bakın burada adını soyadına geldi. Tüm üyeler diyorum. Prestije bakalım. Bakın detaylarını veriyor. Tüm üyeler diyorum. Yeni üye kaydı detaylarını veriyor. Son kayıt detaylarını veriyor. Peki arkadaşlar. Buradaki hit uygulamasını kaç defa okursak da hep sıfırda kalıyor. İşte şimdi bu hit uygulamasını yapacağız. Kaç defa okunduğuna dair. Burada hit güncelle diyeyim. Eşittir MySQL query update üyeler set hit eşittir hit artı 1. Hit'e 1 artı ekle diyor. Hangisine? Where diyorum. ID'si eşit olan ID'ye. Bu durumda hit'e rakamsal olduğu için artı 1 ekleyecek arkadaşlar. Bakın şimdi tekrar Leopar GS'ye tıklıyorum. Şu an 0 kez okundu diyor. Tüm üyeler diyorum. Bakın 1 oldu. Tekrar okuyorum. Bakın bir kez okundu diyor ama şu an okunduğu için ekrana tüm üyeler diyor. Tüm üyeler diyorum. Tekrar okuyorum. İki kez okundu. Peki bu 3 kez oldu. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Hit güncellemeyi eğer ben yukarıya alırsam, yani şuraya alırsam güncellenmiş halini ekrana yazacak detaylarda. Tüm üyeler diyorum. Bakın 3 kezdi. Şimdi 4 kez dedi. Tüm üyeler diyorum. Şimdi 5 kez dedi. Yani uygulamayı öne alırsak güncellenmiş halini ekrana yazar. Eğer hitten, yani çektiğimiz değerden sonrasını alırsak güncellenmemiş halini ekrana yazacaktır. Hit uygulaması da bu şekilde arkadaşlar. Artı 1 olarak işte tüm üyeler, diyelim ki Prestige'i de okuyalım. Tüm üyeler, bakın bu bir defa aynı şekilde ne yapıyor? Hitlerini güncelliyor. Farz edelim ki bir makaleyi okuyacakları zaman bu şekilde bu makale kaç defa okunmuş gibi bir uygulama yapılabilir. Hit uygulaması da böyle. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.